Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. 22-31 Ocak tarihlerine niyet aldım. Sevgili aslanlar, hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı yorumu yapalım mı? Evet, dilekler tutulsun, niyetinize bir odaklanın. Ben de fincanımı açarak başlamak istiyorum. Şöyle. Evet sevgili Aslan Burcu dostlarım, sizler de bakın fincanınızın içine. Şimdi, evet. Şimdi arkadaşlar, çok önemli bir karar mı almak istiyorsunuz? Yani biraz sanki hayatınızda bir şeyler çıkmaza girmiş gibi. Bazılarınız her an böyle eyvah işte yaşadığım süreçte bir sıkıntım olacak filan diye de bir korku var içinizde. Yani birçoğunuzda böyle bir korku gördüm. Ama herhangi bir sıkıntı yaşanmayacak inşallah sevgili dostlarım. Böyle küçük küçük haberler ardında işte konuşmalar, dedikodular, laf söz, çok fazla böyle laf söz var. Biraz fazla mı konuşuluyorsunuz bu ara acaba? Aslında güzel şeyler de yapıyorsunuz. İyi şeyler yapıyorsunuz, güzel şeyler yapıyorsunuz. Hakkınızda konuşturuyorsunuz arkadaşlar. Ama bir kişi var ki canınızı bayağı bir sıkıyor. Çok üzerinize gelen bir insan var ve siz o üzerinize gelen kişi sadece sizin de üzerinize gelmiyor. Yani böyle yakın çevrenizde birilerinin aynı şekilde üstüne geliyor. Ve bu kişinin arkadaşlar gerçekten pek böyle şey değil, hani ruh hali ya çok bunalmış, çok iyi değil. Böyle sanki sizi de bunaltıyor gibi. Hane içinde de olabilir, yakın çevre etraftan birisi de olabilir. Biraz böyle uzaklaşmak mı isteyeceksiniz acaba? Ama yanınızda bir ya da iki kişi daha var, yani böyle bir uzaklaşacaksınız. Şimdi çok iyi niyetli davrandığınız bir insandan bir nankörlük görmüşsünüz siz. Hem de hiç ummadığınız bir insan. Şöyle sözler verdiniz mi arkadaşlar? Bir daha kimseye güvenmeyeceğim. Bir daha kimseye inanmayacağım. Hani böyle burada ben açıkçası yakın zamanda yaşanan bir nankörlükten dolayı sizi üzgün gördüm. Ve kendinize sözler vermişsiniz. Bir yolu düşünüyorsunuz. Bir uzak bir mesafeye gitmeyi düşünüyorsunuz. Bu şey de olabilir arkadaşlar. Böyle her şeyden uzaklaşmak isteğiniz de olabilir. Yani işte her şeyden uzaklaşmak istiyorum. Hayattaki böyle yoruldum, bıktım, sıkıldım, gitmek istiyorum diyenler var. Veya böyle bir gerçekten de bir taşınma, bir yola gitme durumu olan Aslan Burcu dostlarım var. Yani hepsi için şöyle söyleyeyim, zamanla her şey olabilir. Zamanla Bu adımları da atma ihtimaliniz var arkadaşlar. Çok önemli kararlar almayı düşünüyorsunuz. Zaten başta da söyledim. Böyle birisi var. Patron mu diyeyim, yani iş konusunda işte patron ya da işte bir eğitimci, bir üstünüz olabilir. Böyle birisi var arkadaşlar sizin hakkınızda. Yani çok olumlu düşünceleri oluşmaya başlamış. Belki gözü üzerinizdeydi, belki sizin başarılarınızı gözlemledi. O da olabilir. Öyle bir şey var. Takdir ediyor size karşınızdaki kişi. Hatta konuşulabilir ya da aranızda sıkıntılar varsa çözülecek. Belli ki bir şeyler çözümlenecek aranızda. Şimdi böyle spora filan ilginiz mi arttı sevgili dostlarım? Bu ara işte böyle spor yapmak, sağlıklı yaşamak, biraz daha bu tarz şeylere odaklanmak isteyeceksiniz. Yani hayatınızda alışkanlıklarınızı aslında değiştirmek istiyorsunuz. Hani kendinize faydalı, kendiniz için faydalı şeyler yapacaksınız. Sağlığınızı daha çok düşüneceksiniz mesela. Bazılarınız yakın dönemde bir sağlık problemi yaşamış olabilir. Geçmiş bir durum olarak görünüyor. Ama burada hani daha çok dikkat edeceğim, artık kendimi birazcık daha önemseyeceğim diyenler var. İki kişinin arkadaşlar, iki kişinin barışmasıyla ilgili bir katkınız olacak sizin. Yani böyle bir gündeminiz varsa, iki kişiyi barıştırmaya çalışıyorsanız bunu da gerçekten dediğinizi yapacaksınız. Ya da böyle bir şey olursa bu anlamda bir faydanız olacak arkadaşlar. Bu iki kişi iki eş de olabilir, kardeş de olabilir, arkadaş da olabilir. Yani iki kişiyi barıştıracaksınız. Şimdi bir araba görünüyor. Yalnız böyle bir araba işte alımı satımı konusu gündeme gelebilir de burada anlaşamadığınız sanki biri var yani bu konuyla ilgili. Parasal anlamda da sanki böyle bir beklentiniz var gibi hani bu arabayla alakalı. Bu gelecek, bir ortak noktada da buluşulacak arkadaşlar. Hani araba niyeti olanlar varsa problemler çözülecek. Olmaz mı acaba dediğiniz şeyler olmaya başlayabilir. Şimdi uzaktan uzağa birisini mi düşünüyorsunuz? Aklınızda birisi mi var? Sanki böyle bir kişiyi düşünüyorsunuz ama o sizi düşünmüyor gibi bir şey var sizde. Yani hatta kesin olarak böyle olduğunu düşünüyorsunuz. İşte benim aklımda ama o beni hiç düşünmüyordur filan gibi. Ama öyle değil. Bu arkadaşlar aklınızdaki kişi de sizi düşünüyor. Gerçekten de onun farkına zaten varacaksınız yakında. Sizi ne kadar düşündüğünü fark edeceksiniz. Çok da yakındır.
Ben sizi böyle özellikle aşk konusu, aşk alanınızla ilgili de mutlu gördüğümü söyleyebilirim. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Aslan Burcu dostlarım. Şimdi bu ara böyle karışık karmaşık rüyalar görüyor olabilirsiniz. O şeyden arkadaşlar biraz böyle dönemsel olarak, yani böyle bir dönem yaşadığınız için aslında o rüyalar o yüzden. Ama bakın ferahlamanız çok yakındır. Bir de özellikle şöyle söyleyeyim. Anlaşma, sözleşme, iş başlangıcı, yeni iş, böyle bir süreciniz varsa güzel olacak. Ya da sizin ailenizden, yakın çevrenizden birisinin böyle bir durumu varsa çok güzel görünüyor. İşte anlaşma, sözleşme, iş başlangıcı. Yani bir kağıda imza atılıyor arkadaşlar. Bunun devamı uzun vadeli ve güzel görünüyor. A harfi, Z harfi isminde, soy isminde olan bir kişi arkadaşlar, sizin isminizde varsa, sizin aklınızdaki kişinin isminde böyle bir şey varsa onunla ilgili olarak böyle, yani sizin kavuşmanızda, bir araya gelmenizde engel olan, yani nasıl bir durum varsa arkadaşlar onunla ilgili bir şeyler çözümlenecek. Hem de böyle hayırlarla, güzelliklerle çözümlenecek bir kavuşma olacak arkadaşlar. Hiç olmaz dediğiniz durumlarda bile değişimler olabilir. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.